Geçiniyorum ama.
Ne kadarla geçiniyorsunuz?
<laughs> Emek şey engelli maaşında geçiniyorum bir milyarla.
Bin lirayla geçiniyorsunuz.
Bir de yardımlarla yani hepsi bir buçuk oluyor.
Nasıl yapıyorsunuz? Bir buçukla geçinmeyi nasıl yapıyorsunuz?
Geçiniyorum ya, ucuz bir evde oturuyorum işte beş yüz liralık evde.
Yalan söyleme abla. Bir buçuk milyarla geç.
Her yerden yardım geliyor, Allah razı olsun Erdoğan'dan yani.
beş yüz liraya kira veriyorsunuz, size kalıyor bin lira. Peki elektrik faturanız ne kadar geldi?
Devlet ödüyor.
Su faturanız ne kadar geldi? Doğalgaz faturanız ne kadar?
Lira falan geldi, elli lira.
Doğalgaz?
Yok, doğalgaz kullanmıyorum. Soba kullanıyorum, kömür.
Kömür kullanıyorsunuz. Elektriği devlet ödüyor. beş yüz lira kira.
Erdoğan'dan.
Abla
<laughs>
Çok.
ben beş milyar alıyorum. Bugün sana ben vereyim paramı. Beni geçindirsene.
Ben geçiniyorum vallahi. Tencere gene kaynıyor yani.
Ve geçindir üç buçuk milyarı söz sana vereceğim bak. Allah için yalan konuşmayın ya. Bir makarnaya tapıyorsunuz ya.
Vallahi bilmiyorum, bana yardım ediyor, Allah razı olsun yani.
Az gözünüzü açın ya.
Siz mutfağınızı nasıl dolduruyorsunuz peki?
E ne var, elli lirayla yüz lirayla tek kişiyim, geçiniyorum işte.
elli lira yüz lirayla geçinebiliyor musunuz?
Pazarlık düzüyorum.
Bugün bir ekmek üç lira abla.
Yetiniyorum diyor.
Bugün
Tabii.
elli lirayla nasıl geçinir?
sadece ayçiçek yağı alsanız iki yüz lira gidiyor.
Bir aya vurduğunda
Tamam da açık ailem de üç beş getiriyor, destek yapıyor yani. Ailem.
Sizin bence aileniz ya da başka ek bir geliriniz var. Aileniz destek oluyor.
Kocam vardı, yalnız yaşıyorum şimdi.
Ama aileniz falan destek oluyordur. Çünkü bin beş yüz lira imkansız yani.
Vallahi bilmiyorum yani, sobam yanıyor, yemeğim kaynıyor, bilmiyorum aslında yetineni.
Aga iyice
Alıyor musunuz destek? Başka ailenizden falan destek alıyor musunuz?
İşte yüz lira elli lira gönderiyorlar onlar, onlar da gariban. Gönderiyorlar az bir şey.
Peki. Yani hem üzüldüm hem tebrikler ama çok üzüldüm yani. Aylık bin beş yüz geliri olan biri de Erdoğan'ı destekliyorsa bu ülkede yani.
kağıt dolu çantası. Para yerine.
Gördün mü?
Evet. Bostancı gibi botu takmış ayağına geziyor ortalıkta ya.
Peki doktorları soruyordum ben bugün normalde. Dedi ki Erdoğan dört gün önce e, giderlerse gitsinler dedi. Buralar boş kalmaz dedi. Bugün de dedi ki işte onun doktoru var sarayda biliyorsunuz. Biz bugün de dedi ki zaten
Adam kendi kendine zam koyan bir insan ablacığım. altmış milyarken yüz yirmi milyar çekmiş.
Diplomalılara alerjisi var.
diploması olanları sevmediği için mi?
Aynen öyle.
Bugün de dedi ki Allah onların yokluğunu göstermesin dedi tekrar. Dört günde iki farklı açıklama.
Kalem, bu kalemun adam ya. Sahibi değişti.
Aga dikkat edin kendinize.
Siz peki nasıl görüyorsunuz geleceğinizi? Var mı Türkiye'de umudunuz?
Dükkan sahibi bir insanım. H D P'nin amına. Ben nasıl diyeyim sana, vergi üstüne vergi, aylık ben nereden baksan otuz milyar falan K D V kesiyorum. Bunun nereden baksan beş buçuğu vergi olarak gidiyor. Hani amca az önce gelip dedi ya buralar hep hayvan kesiyordu, bunlar yoktu falan. Bizim paramızla yaptı sonuçta onları. O kendi cebinden vermedi ki. Hep bizden yontuyor, hep bizden yontuyor. Geçen ay benim bin iki yüz lira gelen faturam üç bin lira geldi. Bir kira parası verdim ben elektriğe. E bu ay düşürse ne fark eder? Bütün milletten seksen milyona zaten alacağını aldı. Sonra kalkıp işte ekonomi güzel falan demesinler. Yani yalan hepsi. Hepsi yalan. Başka bir şey demeye gerek yok. Bu sezonda inşallah biz indirmeye çalışacağız onu. Ben on sekiz yaşındayım. Ben oyumu yani kim olursa gelsin önüme o hariç herkese vereceğim. Herkes olsun bak. Yani Selahattin Demirtaş çıksın ona bile veririm. Yemin ederim. Vallahi veririm baba. Baba veririm ben.
Hiç mesela ataması yapılmayan öğretmenlerden bahseden var mı? Yok.
Ben kırk sekiz yaşındayım, ataması yapılmayan bir öğretmenim değil mi? Benim çocuğumla aynı sınava giriyorum ben. Böyle bir şey var. Böyle bir rezillik dünyanın neresinde var? Ama insanlar gidip koyun gibi o sınava tekrar giriyorlar. Belki öğretmenlik yapan aptallar var. Onlara da aptal diyorum ben. Ben de öğretmenim. Ben niye vekil öğretmenlik yapmıyorum? Mesela bunun gibi konuları e, konuşma, konuşulması lazım. Halkı ilgilendiren konular. Yani P K K'dır şudur. O da siyaset üstü şeyler. Bize ne? Bizi ilgilendiren nedir? Geçim sorunu değil mi? Ben mesela okumuşum. Bu ülkede karşılığını alamamışım. Ha.
Ben de bugün onu soruyordum. Doktorlara dedi ki dört gün önce giderlerse gitsinler dedim.
Gitsinler. Hep doktor mu yani? Doktor az maaş mı alıyor yani? E, öğretmenler de o zaman para istesin. Herkes para istesin. Asgari ücretle çalışanlar da para istesin.
Yeterli mi alıyor doktorlar sizce?
Yani diğerlerine göre yeterli alıyorlar. Doktorlar bakalım hastaneye gittiğimizde bizim yüzümüze bakıyorlar mı? Bir de böyle bir sorun var. Ben üç gündür mesela hastaneye randevu alamıyorum. Gittiğinde senin sorununu da dinlemiyorlar. Nedir sorunun? Başım ağrıyor. İlacı yazıyor, gönderiyor. Başım niye ağrıyor onu çözemiyor mesela adam. Örnek veriyorum.
Ama o tahlille çözülür zaten.
E, uğraşmıyorlar işte, belirli reçeteler var, yazıyor gönderiyor mesela.
Peki bu sistemle alakalı olabilir mi?
Ya hayır, bütün mesleklerde var bu yani. Baş bozuk oldu mu yani bu işler. Yani siyasetle ilgili bir şey değil, bu düzenle ilgili bir şey, anlıyor musunuz? Şeyle ilgili değil.
Sistem dediğimiz düzen zaten.
Yani Tayyip'ten, Tayyip Erdoğan'dan önce de başkası vardı. K P S S'yi kim getirdi mesela? Ecevit getirdi. Örnek veriyorum. Ben mesela
Ama liyakat vardı o zaman.
şimdi bakın atama, atama ile ilgili bir şey söyleyeyim. Bunu hiçbir siyasi parti lideri de söylemiyor. Ya arkadaş, mezuniyet tarihine göre bir insanın sıraya konur. Tamam mı? Aldığı puana göre, yaşına göre me-, e, bunu şey yaparsın, atarsın. Ben mesela yetmiş aldım atanmadım. yetmiş bir aldım atanmadım. E ben her sene sınava mı gireyim kardeşim? Muhalefette bunu söyleyen var mı?
Peki ne yapılsın o zaman? Nasıl bir, mesela atama için öğretmen ihtiyacı mezundan daha azsa nasıl bir sistem olsun?
Atama için en adili şu. Ben mesela kaç yıl, e, iki bin ikide mezun olmuşum. Bu arkadaşımız diyelim yeni mezun oldu. Şimdi bu mu öğretmenlik yapması gerekiyor, ben mi öğretmenlik yapmam?
Ama o da işsiz kalacak.
Sırasına göre sıraya koyarsın, dersin ki tamam ben yeterli kadro veremiyorum. Sıraya koyarsın, o zaman ben on yıl da beklerim. Ama sen şimdi sınava soktuğun zaman ne oluyor? Ben kırk sekiz yaşındayım ve ben oturup ekmek parası mı kazanacağım, sınava mı çalışacağım? Şimdi bu adamın daha çok boş zamanı var. Örnek veriyorum. yirmi yaşındaki adamın daha boş zamanı var, yoksa kırk sekiz yaşındaki adamın mı? Abi. Yani adil sınavlar K P S S aptal bir sınav yani.
K P S S'de yaş var zaten aslında.
Örneğin yetmiş alıyorsun, atanmıyor. E seneye bir daha gireceksin. E niye ben her sene sınava gireyim? Bir kere aldım yetmişi ben, değil mi? Mesela on altı bin mezun vardı.
Yani bence siz e, sınava takılmışsınız. Mecburen belli birilerine öncelik verilmek zorunda ama bu başarıya göre ve liyakata göre olmak zorunda. Aslında bana kalırsa buna takılacağınıza... Neden?
Şöyle ben kaç yaşındayım şimdi?
Tamam, şimdi o zaman başarısız öğretmenlerin...
Bir adamın beyin hızıyla kırk sekiz yaşına gelmiş bir adam beyin hızı bir mi? Değil.
Tamam, o zaman daha iyi bir öğrenci yetiştirmesi için her halükarda daha seçme bir öğretmen alması, sınava tabi tutması normal. Ama bence burada eleştirilmesi gereken nokta şu olmalı. Bu seçimler liyakata göre yapılmıyor. Belli derneklerin, özellikle TÜGVA gibi mesela patladı, verdiği listeler üzerine atalama, atama yapılıyor. Bence asıl eleştirilmesi gereken konu bu olmalı.
Ya torpil meselesi var.
Başarı odaklı olmalı çünkü atamalar.
Bakın şöyle, benim mesela tanıdığım bir sürü arkadaş var. Tamam mı?
Tanıdım, şahsen samimi oldum. Kimisi Cumhurbaşkanlığında, kimisi mesela bir arkadaşım ilçe müdürü oldu. Gençlik Spor ilçe müdürü. Kimisi müdür, kimisi devletin değişik kadrolarında. Ne ya, adamın torpili var, tanıdığı var. Bende de aynı diploma var ama belediyede mesela adam benim hakkımı yiyor. Örnek veriyorum. Ben belediyede çalışıyorum mesela. Benim üzerime başkasına amir yapabiliyor. Niye? Torpili var. Örnek veriyorum. Bu torpil müessesesinin bir kere kaldırılması lazım. Liyakat yok. Yani her yerde bu. Belediyelerde, devlette her yerde var. Adamın varsa zaten ataman doğru, her şeyin doğru yani.
Demek istediğim alışılması eleştirilmesi gereken noktanın bu oldu.
O yerleştirmelerin nasıl yapıldığını biz bilmiyoruz. Bilgisayarın başında adam sen şu puan aldın. Ben nereden bileyim? Ben
Mülakat yapılıyor mesela. Mülakatlarla ilgili e, özellikle K P S S'de derece yapıp da mülakatta elenen insanlar bunu sosyal medyadan çok dile getirmişti.
gelmedi ama
Hatta Kılıçdaroğlu bunun üzerine Milli Eğitim Bakanlığı'na gitmişti ama Milli Eğitim Bakanlığı Kılıçdaroğlu'nu almamıştı. Bu daha yeni oldu. Yani iki aylık falan bir olay.
mülakat olayı her yerde oluyor da oraya gelene kadar neler var? Yani biz mesela sınava giriyoruz ya şimdi ben şimdi sınava takmıştım. Ben zaten sınava girmiyorum artık.
Ya zaten yaş itibariyle şu an giremezsiniz.
Sınavda benim ne puan aldığımı kimse görmüyor. Anlıyor musunuz? Benim puanımı kimse görmüyor. O mesela bana bundan on beş yıl önce rüşvet teklif edildi. sekiz milyar ver atamanı yaptıralım dediler. Ben kabul etmedim. E, bilgisayarın başında o atamayı yapan kimse birileri sıraya koyuyor onu, tamam mı? Senin kaç puan aldığını kim ne biliyor? Benim kağıdımı ben görmüyorum ki. Ben itiraz bile ettim. Bir sonuç yok.
Tüm bunların tüm bunların çözümü ne biliyor musunuz?
Ya doktor olamamış
Yani ben diplomamı
Tüm yok yok
birileriyle doktor
almışım, sınavlarımı da vermişim, tamam mı?
şöyle.
Kuşaklar arası fark oluşmuş. Türkiye'nin de en iyi dört okulundan birini bitirmiş. E benim atamamı yapacaksın kardeşim ya. Hangi sınava gireceğim ben ya?
Şimdi şöyle tüm bunların yok yok.
Başarılı dört okuldan biri dediğin hangi üniversite bitirdin mesela onu?
Şöyle bir şey var.
Kendi branşımda o zamanlar öyleydi.
Tamam.
Uludağ'ı bitirdim ben. Beden eğitiminde ilk dört
Şimdi
Abi şimdi e,
okuldayım.
abi bizim ikimizin konuşacağı şeyler ayrı bir şeydir.
şöyle konuşayım size, direkt lafın orta yerinden konuşmak gerekirse. Burada doktor olamamış veya belli yerlere gelememiş insanlarla röportaj yapmanın çok bir şey katacağını düşünmüyorum. Yani örneğin baktığımızda burada biz yüzde bir buçukla, yani yaklaşık bir buçuk milyon öğrencide e, ilk on bine girerek bir liseye yerleşmişiz. Bizim burada sizden daha fazla doktor olma potansiyelimiz var. Daha fazla belli yerlere gelme potansiyelimiz var.
Diplomayı niye veriyorlar insana? Şimdi diploma bedava alınmıyor değil mi?
E, buradaki diploma zaten...
Ben mesela üç yüz sınavı geçtim, diplomamı aldım mı? Ne yazıyor diplomada?
Heh.
Öğretmen yazıyor değil mi? Vekil öğretmenlik yapıyorum ben bu ülkede.
Evet, yani istenilen rakamlarda şu an yüz kırk bin öğret-, yüz kırk bin öğretmen açığı olduğu söyleniyor. iki bin sekiz yüz üniversite yüz kırk bin öğretmenin ataması yapılması gibi bir ihtimal olmadığından bakılırsak ve
Var. Benim tanıdığım bir sürü sınıf öğretmen arkadaşım var. Beden eğitimi dersine girmekten yorulduk diyorlar.
e, şu an konuştuğumuz konu, şu an konuştuğumuz şeyler, şu an konuştuğumuz şeyler üniversite öğretmenleri açısından.
Branş ataması yapmıyorlar.
Zaten lise veya ortaokul bazlı baktığımızda ilçeler, köyler ve benzeri yerlerdeki öğretmenlerin boş kalması çok normal. Çünkü yeni mezun olan öğretmenlerin hiçbiri şark görevi yapmak istemiyor. Bunu başından şark görevi yapmak istemiyor. Bunu başından gerek evlenme, gerek evlenme açısından
O adam değil. Görevine gitmeyen adam.